Telafisi olmaz. Tamam, biz bir aşevine geçelim.
Bir şeyden, önden bir tane alından atmak lazım.
En son brandadan sonra atalım.
Alından bir tane atmak lazım.
Sağlam bağlı mı? Evet. Evet değerli hemşerilerimiz, hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Bilindiğiniz gibi ülke olarak büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Yitirdiğimiz canlara Rabbimden rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Enkaz altından yeni mucizelere tanıklık edebilmek için de Rabbimize niyazda bulunuyoruz. Bölgede olumsuz hava koşullarına rağmen çaba ve gayret sarf eden tüm arama kurtarma görevlilerine, ekiplere, gönüllülere yürekten teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Şehzadeler Belediyesi olarak biz de felaketin ilk anlarından itibaren teyakkuza geçtik. AFAD'la koordineli bir şekilde yaraların sarılmasına katkıda bulunabilmek için biz de adeta bir seferberlik ilanı gerçekleştirdik. Bilindiği gibi daha önce de açıkladığımız şekilde şu anda deprem bölgesinde 24 aracımız ve 57 personelimiz mevcut. Bunlar içerisinde Kahramanmaraş'ta iş makinalarımız, enkaz kaldırma çalışmalarına, gece aydınlatma çalışmalarına, çadır kentlerin elektrik tesisatlarının çekilmesine ve enkaz kaldırmaya katkıda bulunuyorlar, destek veriyorlar. Bu noktada orada çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Yine Hatay'a giden görevlileri götüren arkadaşlarımız var. Arama kurtarma ekibi götüren arkadaşlarımız var. Ve bilindiği gibi de Adıyaman'da da bir mobil mutfak kurduk. Ve Eğriçayır Parkı'nda, Adıyaman merkezde günlük 5-6 bin vatandaşımıza kapasitemiz 10 bine de çıkmaya müsait sıcak yemek ve çorba ikramında bulunmaya devam ediyoruz. Hem sabit mutfağımızda çadır kente hizmet veriyor hem de seyyar araçlarımızla da yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza sıcak yemek ve erzak ulaştırma noktasında da adeta arı gibi oradaki arkadaşlarımız çalışıyorlar. Şu anda AFAD'dan gelen talep doğrultusunda bir tane 13 tonluk temiz su tankerini Hatay'a gönderiyoruz iki arkadaşımızla birlikte. Hatay'da temiz su ihtiyacı ile ilgili çalışmalara katılacak bu ekibimiz. Yine bir kamyon kamyonetimiz ve bir aracımızı da tekrar Adıyaman'a gönderiyoruz. Adıyaman'daki mutfağımız için 500 litrelik ve 600 litrelik iki tane dip friz aldık. Bunları götürüyoruz. İlave masa, sandalye, yağ, gıda malzemesi, işlenmiş et gibi orada aşevinde kullanılacak olan emtiaları yükledik. Onları gönderiyoruz. Yine bildiğiniz gibi Adıyaman Eğriçay Parkı'nda bir çadır kent var ve biz orada merkezi olarak hizmet veriyoruz. Orada çocuklar var.
Çocuk depremzede de olsa çocuk. Bu çocuklarımıza bir nebze olsun moral verebilmek için, bu çocuklarımız için şu anda bu aracımızın içerisinde yeter miktarda oyuncak, satranç da temin ettik, satın aldık. Onları da gönderiyoruz. Bu çadır kentteki çocuklarımıza, oradaki görevli arkadaşlarımız bu oyuncakları da dağıtacaklar. Yolları açık olsun arkadaşlarımızın diyorum. İhtiyaç doğrultusunda, AFAD'dan gelen talepler doğrultusunda bundan sonra da üzerimize düşen görevleri yapabilmek için çaba ve gayret sarf edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yaraları birlikte saracağız. Bugün tek yürek olma günü, tek bilek olma günü, birlik ve beraberlik içerisinde olma günü, farklılıkları bir kenara bırakma günü. Bu noktada da biz de üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ben tekrar Şehzadeler halkına da çok teşekkür ediyorum. Ciddi bir yardım seferberliği var. 100'ü aşkın personel ve 22 araçla da şehir merkezindeki yardım faaliyetlerine destek veriyor. Bunları koordine ediyor ve taşıyoruz. Bu noktada hayırsever Manisalılara ilk andan itibaren elinde avucunda ne varsa afet bölgesindeki hemşerilerimiz için, kardeşlerimiz için seferber olan, bu yardımları getiren hemşerilerimize de yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şehzadeler halkıyla, Manisalılarla gurur duyduğumu bir kez daha teşekkür ediyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Arkadaşlarımızın yolu açık olsun diyorum.